Alındılar ki Uğur. Şahsım adıma söylüyorum. Benim adım Nezir Uğur. Batmanlıyım. Burada yaşıyorum ve yıllardır buralarda gidip geliyorum. Hani günübirlik yaşadığım bir yer. Yani bir delikte saklanmıyorum. Birilerinden çekinmiyorum ben. Sözde Kürtleri temsil eden parti diyor ki ben diyor fikirlerimi açıklayamıyorum. Sözde Demirtaş'ın içeride olma sebebi neymiş? Fikir özgürlüğünden dolayı içeride değil mi? Lan arkadaş, ben bir vatandaş olarak fikrimi belirttiğimde senin o sosyal medyadan ettiğin tehditler, küfür, hakaretlere baksana bir. Bir tane eleştiri getirin hele ona. Ama o tehditler, o ithamlar, küfürlerle geri adım atacak insan değilim. Bunu belirteyim ben. LGBT'yi destekliyorlar mı? Evet, destekliyorlar. Genel başkanları din dersi zorunlu olmasın dedi mi? Dedi. Bir milletvekilleri İslam dini eski çağ zihniyeti dedi mi? Dedi. Affedersin, sokak itlerini sokağa salıp da benim gibileri tehdit etmeye çalışırsan hiç kusura bakma. Duvara toslarsın orada. Haddini bileceksin kesinlikle. Evime mermi sıktılar bu. Yüreğiniz varsa gelir karşımda söylersiniz. Derdiniz varsa gelip yüzüme söylersiniz. Ben yüzünüze söylüyorum çünkü. Atılmasa diye bir şey yok. Onlar bir proje. Bunların tasmalarını tutan ağ babaları bunlara her hafta bir gündem veriyor. Bunlar da ona göre hareket ediyor. Ki dağılacaklar da göreceksin bak. Yani ancak geri zekalısın. Arkadaş, kim kabul etse de etmese de PKK terör örgütüdür, tamam mı? Sezgin Tanrıkulu gibi çıkıp da eğer SİHA'ları eleştiriyorsa o onun kansızlığıdır. Tek cümle. Senin anayasal hakkın olarak ne varsa istersin talep edersin. Ama bir tarafta elinde keleş olacaksan askeri, öğretmeni, çocuğu, bebeği öldüreceksin. Ondan sonra çıkıp da ben barış istiyorum demekle olmaz. Bugün eğer sen Selahattin Demirtaş'ın dışarı çıkmasını istiyorsan, siyasi tutukluluk olmasın, fikir özgürlüğü olsun diyorsan PKK terör örgütünü yok etmen gerekiyor. Bu bittiği zaman ondan sonra vatandaş olarak biz konuşabiliriz. Benim elimde silah var, seninle kan davalıyım. Kafana silah tutuyorum, hadi barışalım. Sen bunun neresi tutarlılık var bunda ya? Sen çıkıp da ben terörist Öcalan'ın heykelini dikeceğim dersen olmaz. Böyle bir tutarsızlık olmaz. Dürüst değil bu. Dürüst olacaksın biraz.
Yani burada terbiyesizlik yapma. Senin yaşın kadar ben dünya Avrupa gezmişim.
Ne olmuş?
Ben senden, sen buradan gelip bilgi mi saklıyorsun ulan? Vallahi sen. Bak Allah'ını kavuştururum seni ya.
Abicim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Daha önce sizinle bir röportajımız olmuştu ve bu konuda bayağı bir eleştiri ve herhalde tehdit falan almışsınız.
Aynen öyle.
Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Ya şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi geçen seferki verdiğim röportajda da özellikle belirttim bakın. Dedim ki itham ettiğim veyahut da iddia ettiğim şeylerin hepsinin altı dolu. Hepsi bilgi belgelere dayalı. O itham ettiğim siyasi partinin ismini dahi hatırlarsanız kullanmadım. Orada kesinlikle hiçbir siyasi partiyi belirtmedim, şahıs belirtmedim. Ancak o söylediğim cümlelerin muhatapları demek ki üzerlerine alındılar ki kusura bakmayın, PKK terör örgütünün sabahtan akşama kadar bakın binin üzerinde tehditler geldi bana. Ya ben belirtiyorum bak, diyorum ki yanlış varsa gel yüz yüze, sizinle şu anda konuştuğumuz gibi gelirsin yüz yüze konuşuruz. Yanlış olan şeyleri sen eleştirirsin. Senin yanlışlarını ben eleştiririm. Orada ortak bir nokta bulunur. Ama senin amacın bilgi belgeye dayalı değil de tamamen itham edici, tamamen sindirme politikası olursa kusura bakma. Daha önce de belirttim ben bunu başka bir sokak röportajında da dile getirdim. Arkadaş, tehditle, küfürle, hakaretle insanları yıldıramazsın. Özellikle şahsım adıma söylüyorum. Benim adım Nezir Uğur. Batmanlıyım. Burada yaşıyorum ve yıllardır buralarda gidip geliyorum. Hani günübirlik yaşadığım bir yer. Yani bir delikte saklanmıyorum. Birilerinden çekinmiyorum ben. Fikirlerimi beyan ediyorum. Bugün sözde Kürtleri temsil eden parti Diyor ki ben diyor fikirlerimi açıklayamıyorum. Sözde Demirtaş'ın içeride olma sebebi neymiş? Fikir özgürlüğünden dolayı içeride değil mi? Lan arkadaş, ben bir vatandaş olarak fikrimi belirttiğimde senin o sosyal medyadan ettiğin tehditler, küfür, hakaretlere baksana bir. Bir tane eleştiri getirin hele ona. Bir şey söyleyin onun için. Ya bir vatandaş ya fikrini söyleyebilir, sevmeyebilirsin. Sen mecliste gidip aynı masada yemek yiyorsun ama burada vatandaş bununla ilgili bir şey söylediği zaman dünyanın hakaretleri, küfürleri, tehditleri ağza alınmayacak şeyler. Ama şunu belirteyim ben. Kesinlikle ama kesinlikle ilk günde söyledim bakın. Adım Nezir Uğur. Kimseden çekindiğim için değil. Kimseye de sırtımı yaslamadım. Şu etrafta hiç kimse de tanımıyor beni. Yani bilmezler kim olduğumu. Ha, gördüğün gibi terlikle dolaşan sıradan bir vatandaşım. Ama o tehditler, o ithamlar, küfürlerle geri adım atacak insan değilim. Bunu belirteyim ben. Fikir olarak, düşünce olarak benim o itham ettiğim cümlelerin hepsinin altı doludur. Varsa itirazı olan o sizin mor mikrofon sayfalarında paylaştığınız paylaşımın altına gelirler, yorum belirtirler. Sen şurada hata yaptın dersin, orada derler, ben de ona göre bir cevap veririm. Ama hiçbir yorum yapmadan o söylediğim cümleler veyahut da itham ettiğim şeyler bugün nedir? LGBT'yi destekliyorlar mı? Evet destekliyorlar. Genel başkanları din dersi zorunlu olmasın dedi mi? Dedi. Bir milletvekilleri İslam dini eski çağ zihniyeti dedi mi? Dedi. Ben böyle dini bütün dört dörtlük bir Müslüman olarak kendimi göstermiyorum bakın. Yani böyle bir iddiam da yok. Bildiğim kadarıyla ben toplumda yaşadığım, dini yaşayabildiğim kadarıyla yaşıyorum. Ondan ötesi kimin ne mini etek giydiği, kimin ne namaz kılmadığı, kilisede ayine gitti beni ilgilendirmez. Ama sen benim değerlerime saldırdığın anda orada duracaksın. Yani kimse burada hani bana özgürlüğü yok, yok diyemez. Ermenisi istediği gibi kilisesine gider, burada Süryanisi gider, istediği gibi ayinini yapar, diğeri Alevisi orucunu tutar, Müslümanın namazını kılar. Bak kimse kimseye karışmıyor. Ama sen insanların değerlerine, inançlarına saldırırsan orada freni tutacaksın arkadaş. Orada milletin bir tepkisi gelecektir sana. Yani insanların, az önce de size söyledim bakın. Güneydoğu'da özellikle Batman'da insanlar sindirilmiş. Yani millet bir şey beyan edemiyor, fikrini beyan edemiyor. Neyden çekiniyorsun arkadaş? Gerçekleri söyleyeceksin. Nasıl ki bugün hükümetle ilgili yaptığı ekonomik politikalar, adaletle ilgili, uluslararası ilişkiler ne olursa olsun bunları eleştirmenin sebebi ne senin? Bir hata varsa orada düzelsin diye değil mi? Senin kendi içinde de senin milletin seninle ilgili bir eleştiri yaptığı zaman bunu o eleştiri almak zorundasın. Onu affedersin sokak itlerini sokağa salıp da benim gibileri tehdit etmeye çalışırsan hiç kusura bakma duvara toslarsın orada. Haddini bileceksin kesinlikle. Yani ben onlara bugüne kadar taviz vermedim. Hiçbir zaman da vermem. Bunu bilsinler, bu bir. İkincisi, fikirler olarak herkes farklı ideolojiye sahip olabilir. Ben bunu her zaman örnek gösteriyorum. Peygamber Efendimizin öz amcası Ebu Talip kendisine iman etmediği halde onu her zaman savunmuştur müşriklere karşı. Ona bir zarar gelmesini engellemiştir. Bak iman etmemesine rağmen Peygamberimiz de o akrabalık bağı üzerinden ona her zaman saygı hürmet etmiştir. Yani insanlar farklı ideolojilerde olabilir. Farklı inançları da olabilir insanın. Yani Allah-u Teala yeryüzünü herkesi Müslüman yaratacaksa bu yeryüzünü böyle yaratmazdı. Ama nedir? Birbirine saygılı olacaksın. Benim düşünceme, benim destek verdiğim siyasi partiye küfür hakaret etmeyeceksin. Sen edersen ben de ederim. Senin benden fazlalığın yok. Bir zamanlar belki bu bölgede diktatörye bir sistemi kurmuştun. Buraya insanları sindirmiştin ama bu dakikada kimse bunu yemez. O zaman da benim fikirlerim belliydi. O zaman da onlarca defa tehdit ettiler. Evime mermi sıktılar bu. Yüreğiniz varsa gelir karşımda söylersiniz. Derdiniz varsa gelip yüzüme söylersiniz. Ben yüzünüze söylüyorum çünkü. Ben burada bak Batman'ın ortasındayız. Gel diyorum, siyasi fikir benim söylediğim, eleştirdiğim konuyu sen bana antitezini sun. Yanlış olduğu yerde he millet desin ki evet arkadaş vallahi bu adam yanlış söylüyor diyebilsin. Sen
Ne kadar PKK'lı
Ja, det er over 30 grader. 35 grader, 38 grader.